Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda yeni başlayan arkadaşların ustalık dağılımları nasıl olmalı, puanlarını nasıl değerlendirmeli onlardan bahsedeceğim. Son videomun altına gelen yoruma istinaden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sizler de çekmemi istediğiniz, sizleri detaylı şekilde bilgilendirmemi istediğiniz konu varsa eğer sizler için de videonun altına yorum yaparak arkadaşlar bundan sonra çekeceğim videoları sizler için önceliklendirebilirim. Şöyle baktığımız zaman saldırı savunma beceriler olarak 3 farklı klasmandan oluşuyor arkadaşlar ustalık bölümü. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için böyle çok soft seviyede, basic seviyede anlatmaya çalışacağım. Şimdi toplamda 59 puana sahip olacaksınız son rütbe 60 levele ulaştığınız zaman. Çok detaylarını hatırlayamıyorum affınıza sığınarak arkadaşlar ama 59'dan yukarıya şu anda çıkılamıyor. Benim sizlere ilk tavsiyem beceriler kısmını kesinlikle halletmeniz olacak. XP'ye çok fazla takılmayın lütfen. Buradaki XP şu anda eğer seviyeniz 30'lardaysa 40'lardaysa yine de takılmayın. XP'nin çok bir önemi yok. Bizim oyunumuzda levelin hiçbir anlam ifade ettiğini ben şimdilik görmedim. Sadece levelin işte sanırsam depozito ile ilgili bir durumu olabiliyor galiba. Ama son zamanlarda onu da düzeltti diye biliyorum Kabam. Onun dışında ekstra bir müdahalesi söz konusu değil. Şöyle beraber bakacak olursak arkadaşlar. Siper ustalığını 3 yapın. Önce beceriden başlayın lütfen. Siper çok çok önemli. Bunu birde bırakan arkadaşlar oluyor. Hayır, 3 olacak. 3 olmak zorunda. Bunun sebebi hasarı fazladan %25 oranında azaltması. Rakibiniz güçlendikçe bu %25'in kıymeti gitgide artıyor. Çeviklik 1 yapın. Çünkü burada geçiş yapmamız gerekecek. Onun için sadece 1 yapıp bırakın. Sizin şu an çeviklikle ilgili açıkçası bir ustalıkla ilgilenmeniz gerektirecek bir durum yok. Biz çevikliği nerede kullanıyoruz? İttifak savaşlarında eğer ileri seviye ittifak savaşı oynamak istiyorsak savunmaya atarken çeviklik karosunu fullüyoruz. Ama bunu anlatmayacağım sizler için. Arkadaşlar el becerisini 1 yapıp bırakıyorsunuz. 3 yapmanızın etkisi ne olur? Hiçbir işe yaramaz. 1 yapıp bırakıyorsunuz. Kesinlikle birden fazla el becerisini vermemeye özen gösterin. Verdiyseniz de lütfen düzeltin. Arkadaşlar sizler için önemli olan şu en üstteki afallatma. Rakibi bir adet sersemletme zayıflatıcı uyguladığınız zaman 0.5 saniye daha uzun sürer. Yani arkadaşlar afallatma sizin atmış olduğunuz siperi yarım saniye daha uzatıyor. Bu ne işe yarıyor? İzleyen arkadaşlar bilir. Orta artı ağır yapıyoruz biz. Hani rakibi siperliyoruz. Önce bir orta saldırı vuruyoruz. Ardından bir ağır saldırıya kalkıyoruz. Mesela Nick Fury ile oynadığınızı düşünün. Orta artı ağırla 4 adet kanama yükü rakibinizin üzerine bırakmış oluyorsunuz. Bu da combo sayınızı siper süresi içerisinde vurmanızı sağlayan yarım saniye burada önemli. Bunu da arkadaşlar kesinlikle 3 seviyesine çıkartın. Bu önemli bir ustalıktır. Çünkü Birazdan anlatacağım ustalıkla da bağlantılı. Geldik korkutmaya. Arkadaşlar korkutmayı kullanmayan arkadaşlar olabiliyor. Tam tersinin avantajlı olduğunu düşünen arkadaşlar olabiliyor. Bunların hepsine saygım var. Çok kısa bahsedeceğim hemen. Arkadaşlar korkutma ustalığı şudur. Rakibinin siper süresi içerisindeyken, yani siper yaptınız ve rakibiniz sersemledi, yukarıda siperin süresi başladı. O süre zarfında rakibinize vurmuş olduğunuz darbede rakibinizin doldurması gereken güç barı %30 daha az doluyor. Bu çok çok değerli. Benim nezdimde çok çok önemli. Hani biraz önce bahsettim ya, bunu afallatmayı 3 yapıyoruz, yarım saniye daha da kazanıyoruz diye. Evet, burada korkutma da işin içine girdiği zaman yapacağınız arkadaşlar orta hafif hafif yaptınız geri kaçtınız ya da orta hafif orta yaptınız geri kaçtınız. Rakibiniz %30 daha az güç barı doldurur. Bu da 3 güç barını baz aldığımız zaman sizin hiç dayak yemeden devam ettirdiğiniz dövüşte daha hızlı özel saldırı 3'e çıkmanıza sebep olur. Yani muhafız özel saldırı 3'ünü doldurmadan siz özel saldırı 3'ünüzü doldurabilirsiniz. Benim gözümde çok çok önemlidir. Özellikle arkadaşlar 5. saniye geçen arkadaşlar özel saldırı attırma, özel saldırılardan kaçma konularında el becerileri o kadar tecrübeli değildir elbette. Bizlerin hani eski oyuncular olarak bizler artık birçok savunma şampiyonu, saldırı şampiyonu özel saldırılarından kaçma elimize alıştırdık. Kolay geliyor bize. Ama yeni başlayan arkadaşlar için bu çok çok önemli. O yüzden özel saldırı doldurmama konusunda korkutmayı ben hala aktif olarak kullanıyorsam yeni başlayan arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. 3 yapıyorsunuz, 3'te bırakıyorsunuz ve uzun bir süre 3 modunda oynuyorsunuz. Geldim arkadaşlar saldırıya. Saldırı nasıl olmalı? Öncelikle ileri ustalık dediğimiz kısım şurası arkadaşlar. Şu geri tepmeden başlar. Sıvı cesaret devam eder, çift taraflı devam eder. Burada da yani suikastçı ustalığına giden yolda çaresizlikten başlar, derin yaralardan devam eder ve suikastçıya geçer. Arkadaşlar eğer ileri ustalığı açacaksanız hepsini açmak zorundasınız. Hepsinden kastım ne? Geri tepmeyi geldim, açtım, bir verdim. Ben işte sıvı cesaretle çift taraflıyı daha sonra açarım gibi şansınız yok. Yani geri tepme zaten bir baş belası. %5 can kaybediyorsunuz özel saldırı 1 ve 2 attıktan sonrasında. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Sizin ortalama 7-8 bin krediye sahip olmanız gerekiyor ve şurayı açabilmeniz için. Burayı tek başına açmanız da yetmez. Savunmadan da en az irade gücü ve pıhtılaşmayı açmak zorundasınız. O yüzden gelin sizlere her zaman kullanabileceğiniz, uzun soluklu yapabileceğiniz bir ustalıktan bahsedeyim. Beceri kısmını anladık. 11 puanımız buraya gitti. Puanlarımız arttıkça dağıtırsınız kendi içerisinde. Arkadaşlar 1-1 verdim. Bu ikisine geçtim.
Delmeye arkadaşlar sizler 1 de verebilirsiniz, 3 de verebilirsiniz. Çünkü ustalık puanınız buna yeterli olacaktır. Ben çift taraflı ve sıvı cesaret oynadığım için 3 vermedim. Ama 3 verebilirsiniz. Delmeyi ben seviyorum. Yani cesaret ustalığını düzeltiyorum. Arkadaşlar delmeye geldim. Delmeyi 3 yapıyorsunuz. Bunu harcamak için 135 kredilik ustalık anahtarı gibi söyleyeyim size. Ondan almanız gerekiyor. Yani bunlar için 550, bunlar için 135 diye hatırlıyorum. Çok uzun zamandır ustalıkla ilgili bir şey yapmadım. Alışveriş yapmadım açıkçası. Son dönemde öyleydi. Geldim arkadaşlar düşük isabet ve düşük zalimliğe 1-1 verdim. Arkadaşlar isabet ve zalimliği 5 üzerinden 5 yapıyorsunuz. İsabet nedir? Arkadaşlar isabet sizin saldırıda kullanmış olduğunuz şampiyonun kritik vurma oranıdır. Zalimlik ise sizin saldırıda kullanmış olduğunuz şampiyonun kritik vurma hasarıdır arkadaşlar. Burası önemli. Yani isabetle kritik vurma ihtimalinizi yükseltirsiniz. Zalimlikle vurmuş olduğunuz kritiğin hasarını yükseltirsiniz. Bunu 5-5 yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz camdan topa, bu da 135'lik ustalık puanı, ustalık anahtarı isteyen bir açılışa sahip. O yüzden oldukça kolay. Camdan top arkadaşlar şu işe yarıyor. Arkadaşlar camdan top sizin bütün şampiyonlarınızın taban hasar düzeltiyorum, can barının %7,2'sini alıyor. Bunu saldırıya ekliyor. Bu önemli arkadaşlar. Neden önemli? Bizler can barımızın yüksek olması ile ilgili bir oyun oynamıyoruz. Bakın bizler dayak yememek üzerine, bizler rakibe yakalanmamak üzerine, bizler özel saldırıyı bloklamamak üzerine tamamıyla el becerisi ve siper ağırlıklı oynayan bir oyun tipine sahibiz. Hatta çok ileri seviyelerde bazı şampiyonlarla beraber rakibiniz size hiç temas edemeyecek. Yani örnek veriyorum Ghost oynuyorsunuz. Arkadaşlar Ghost'un sağlığının ne olduğunun bir önemi yok. Çünkü Ghost rakibiyle temas kurmaz. Rakibi ne siper yapar ne blok yapar. Rakibe hiçbir şey yapmaz. Onu ıskalar ve onu yakalar. Bu yüzden işte örnek veriyorum Shang-Chi arkadaşlar. Shang-Chi de aynı şekilde rakibi siperlemenize bile gerek yok oynarken. Veyahut da diğer top şampiyonların daha da saldırı puanını yükseltmek onun can barından çok daha kıymetlidir. O yüzden camdan topu 3 yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar gelmeniz önemli. Ve burada bırakabilirsiniz saldırıyı. Şu beceri ve mutantları geliştiren kısımlara hiç girmeyin. Arkadaşlar hiddet kısımlarına girmeyin. Eskiden bunlar önemliydi. Mesela Hyperion top şampiyon, kozmik sınıfın ilk top şampiyondur Hyperion. Açmış olduğu hiddetlerin tesirini arttırmak, takviye sürelerini uzatmak için falan veriliyordu. Ama şu anda çok da fazla bir önemi yok. Artık top şampiyonlar çok dağınık. Kimileri hiddet açıyor, kimileri saf hasar potansiyeli sunuyor. O yüzden şu anda görmüş olduğunuz tabloda arkadaşlar şu şekilde göstereceğim. Sizin yapmanız gereken şey bu.
Bunu yapacaksınız. Arkadaşlar benim isabete 4 vermeme bakmayacaksınız. Onu siz 5-5 yapacaksınız. Delmeye cesareti 3 yapabilirsiniz. Daha sonra ustalık puanınız kalırsa da savunmayı anlattıktan sonra geri kalan kısımda arkadaşlar yine aynı şekilde isabet ve zalimliğe verebilirsiniz. İleri ustalığı açmak istiyorsanız 1-1 aç şeklinde açmayın. 7-8 bin bandında bir kredi biriktirin arkadaşlar. Benim ileri seviye ustalık kanama zehir videomu izleyerek dağıtabilirsiniz. %100 arkadaşlar doğru bir dağılım olduğuna inanıyorum. Ben çok uzun dönemdir de kullanıyorum. Bu arada ben ustalıkları test etmek için arkadaşlar çok fazla kredi harcadım. Yani ben afaki ustalık dizmedim. Çok fazla kapataç yaparak izledim. Gelelim arkadaşlar savunma kısmına. Şimdi savunmada ben bu tarafa geçebilmek için, yani irade gücü ve pıhtılaşmaya geçebilmek için buraya 15 ustalık puanı dağıtmak zorundayım. Bu yüzden sizler bunu istediğiniz gibi aslında dağıtabilirsiniz. Burada önemli olan arkadaşlar merhem de değil. Burada önemli olan kurtuluş. Kurtuluş önemli bir ustalıktır. Sağlık puanınızı sizlere sağlık basma anlamında önemli iş yapar. Merhem çok fazla önemli değil ama ona giden yolda olduğu için bunu da üçleyebilirsiniz. Şu en başta 1 ve 2'ye bunlara dokunmayın arkadaşlar. Şampiyonlar blok becerisini 800 arttırır. Bunu kesinlikle yüzleyin arkadaşlar. Eğer isterseniz bunu da yüzleyebilirsiniz. Yani bunu da yani kusursuz blok yapma şansı kazanma olayını da verebilirsiniz. Ben biraz üstlere dağıttım. Böyle enerji hasarını azaltma, tüm şampiyon. Yani açıkçası çok önemli değil. Siz buraya yüklenebilirsiniz. Arkadaşlar geliyorum bu tarafa. Bunu açmak zahmetli. Eğer yanılmıyorsam 1650 gibi bir kredi ister irade gücü. Ama irade gücü arkadaşlar gerçekten çok önemli bir ustalık. Sizler üzerinize almış olduğunuz zayıflatıcıları tesirin, yani bakayım şöyle okuyarak devam edeyim. Şampiyonlar maruz kaldığı her yeni zayıflatıcı türü için saniyede 0.7 sağlığı pasif olarak yeniler arkadaşlar. Bu etkinin süresi dolana kadar 135 zırh kazanırlar. Robotlar üzerinde etkisi yoktur. Bakın çok önemli. Niye? <coughs> Özür diliyorum. Örnek veriyorum, üzerinde zırh kırma var arkadaşlar. Zırh kırma ya da işte güç iğnesi var. Bunlar hasar veren zayıflatıcı değildir. Bakın zayıflatıcıdır ama hasar vermez. Ama irade gücü zayıflatıcıyı algılar ve sizlerin sağlık basmasını sağlar. İrade gücü sizin ileri ustalıklardaki, yani o 550 kredi isteyen ustalıklardaki ilkiniz olsun. İrade gücünü de açın arkadaşlar. Bu da ortalama bu kadar, bu saydıklarımın hepsi sizlere ortalama 2000-2500 maksimum bu krediye mal olur. Bunu zaman içerisinde yapabilirsiniz. Önce beceriyi halledin, sonra saldırıyı halledin, sonra savunmayı halledin. Bu şekilde dağıtabilirsiniz. Arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlar için tavsiyem benim ustalık anlamında bu olur. Daha sonra sizlerin oyun tipine göre seçeceğiniz, oynamaktan hoşlandığınız şampiyonlara göre ileri ustalarınıza karar verir, kredinizi kasar. 7-8 bin bandında bir krediye sahip olduktan sonra Kanama zehir veyahut da suikastçıyı açmaya karar verirsiniz. Ama yine belirtiyorum. Ben geldim buraya 1 verdim, buraya 1 verdim, buraya 1 verdim değil. Verdiğiniz zaman arkadaşlar suikastçı 5 olacak. Olacak yani suikastçıyı 5 yapacaksınız. Buraya geldim. Arkadaşlar sıvı cesaret 3 olacak. Çift taraflı 3 olacak. Tekte olacak bunlar. Hani bir bir dağıtıp dağıtıp hayır. Hayır. Vermeye başladığınız zaman biriktirin, tek seferde hepsini öldürün çıkın. Ustalıklar bu şekilde. Yine aklınıza takılan bir şey varsa arkadaşlar videonun altına yorum yapabilirsiniz. Zevkle sizlerin yorumlarınızı cevaplarım. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.